Su koyup,
Su mu?
su koyup yakmayalım biliyor musun?
Tamam.
Az bir şey olsun da yakmayız.
Hı hı. Yeter ona. Fazla koymana gerek yok.
Hı?
Çantanın kumaşı bayağı bir iyi arkadaşlar. Büyüklüğü de güzel. Şekli de hoşuma gitti. Bozuğum yok diyor çünkü bir şey almam lazım senden. Buna da 1 lira 1 lira dedin ya. Atıyorum bunu içine.
At.
Sen onları köşeye koysana, ben dolaşayım geleyim yanına. Parasını vereyim.
Tamam.
Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün Ataşehir Barbaros Bit Pazarı'ndayız. Etraf dolu dolu. Kadıköy'den olsun, Tuzla'dan olsun esnaf arkadaşlar burayı bugün bayağı bir doldurmuşlar geçen haftaya göre. Umarım güzel ürünler bulacağız inşallah. Çünkü etraf kalabalık. Hadi videomuzu izleyelim ve görelim. Çantalar ne kadar ustam? Çantalar ne kadar? 20. Başka var mı? Çantanın kumaşı bayağı bir iyi arkadaşlar. Büyüklüğü de güzel. Şekli de hoşuma gitti. 20 TL dedi. Hiç pazarlık etmeyeceğim. Hemen alacağım bunu tabii. Evet. Burada bayağı bir çanta var galiba ya. Şu altta da var da birazcık karışmış. Yok mu başka? Sizler de biraz çanta çeşitlerini görün diye biraz karıştırıyorum. Bunun tekeri yok bakın. Evet, her çeşit çanta 20 TL. Başka var mı acaba ya? Altlarda çanta var mıdır? Erkek çantası. Ben şöyle bakayım ya. Şuralarda bir şeyler görünüyor. Altta kalmış, hepsi görünmüyordu. Bu büyük şehir yazıyor.
Neyse biz bunu alalım. Hakikaten arkadaşlar çantayı bayağı beğendim. 20 liraya bedava bence.
Ne kadar bunlar?
10 lira abi. Çantayı neden yazıyorsun? Çantaya abi 20 lira abi.
Al buradan. Kendi çantanın içine koy.
Sana sırt çantası mı lazım abi?
Güzel bir şey böyle. Genç işi. Yaşlanıyor falan. Olmaz ama.
Şuradan alacağım ustam. Bir tane aldım.
Şimdi pembeli olmaz yani ama.
Şuydu.
Genç işi bak çok güzel.
80 TL abi. Sen de bir say.
Bozunumu aldım hep. Eyvallah sağ olasın.
Bisiklet güzel. Bakıyorsan.
Yok bisiklete bakmadım abi ya. Burada ne var? Bu ne iş? Terazi ama İp.
Terazi ne bir şey yok.
Yok ip varmış içinde de çırpı ipi.
Ben sadece şu. Verirsen 3 lira 2 lira varsa alırım.
Bu içi olacak bunun da.
Şu işine yararsa ver 2 lira 1 lira varsa ver.
Ne? Bunun içi neredeymiş ya? İçi gitmiş. İpleri olması lazım.
Lazım ne bir şey.
Bakayım. Var bundan da.
Atayım bunu. Lazım.
At abi alırım ya. Minik bir su terazisi. Bakın doğalgaz hortumu da var burada. Kaçırıyordur. Boyutu çalışıyor mu abi şu?
Deneriz abi. 50 lira bak.
Ha.
Başka yerde 100 lira alırsın ama bak.
Ütü mü?
Elektrik var orada dene.
Neyin bu? Vestel'in.
Su koyacaksın oradan. Onun kapağını açacaksın, su koyacaksın. Dur.
Takılmıyor mu ya? Ha.
Su koyacağım, çalışacak öyle. Yoksa öbür türlü ara geç. Ha.
Biraz su yok herhalde.
Su koymadan çalışmaz bu, yanar. Doğru mu?
Aynen. Bu tam olmuyor herhalde ya.
O gevşek. O olmuyor da o, he, o bozuk o.
Yok, içinde bir aparat olması lazım.
He, onun yok. Bu geniş şişmiş bu. Lastik mi ne olacak? Yalan yok söylemeye gerek.
Bak şunun içinde bir şey olması lazım. Şöyle lastik gibi ki bunu tutsun. O yüzden oluyor.
Vallahi gez dolaş. Bulabilirsen bul. Bulamazsan veririm. 50 lira. Dene çalıştır. Çalışırsa bir şey tak. Ha. Al o da ben. Al onu. O da benden olsun, önemli değil. Tak.
Yok, ütü çok ağır abi ya şimdi.
He? Poşet veririm.
Onu koyamayız.
Poşetim var. Hı.
Düşmesin şunu.
Alırsan almazsan can sağ olsun. Kaykaya lazımsa.
Yok.
Tamam.
Kaykay gerek yok.
Çöp.
Bu ne kadar?
Aşağı.
Evet, burada temize benziyor arkadaşlar, bakın. Bu ne kadar abi?
10 lira.
Poşetin var mı? Bunu böylece alayım ben. Bozuğum yok diyor çünkü bir şey <laughs> almam lazım senden. Buna da 1 lira 1 lira dedin ya. Atıyorum bunu içine.
At.
Zaten ona olur o. Heh, şöyle atayım da.
Ha, istersen öbürünü de al, tuvalet şişi de.
Ne ki o?
Gel bir tuvalet temizliyorlar ya bak. 5 lira bana ver.
Ona gerek yok ya.
5 lira bana ver al.
Bu yeterli. Ne var burada? Şöyle alıver abi.
Tamam canı sağ olsun. Alırsan ütüyü valla bir bak dene. İşine gelirse.
Evde bakmadın mı hiç?
Ben denemedim. Yalan söyleyecek halim yok. İstersen deneyelim orada bak. Gel 2 dakikada deneyelim.
Ha, anladım.
Gel.
Yok yok, gerek yok ya, tamam.
Yok gel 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 deneyelim. Almazsan alma yine.
Burayı boş bırakma diye diyorum sana ya.
Yok önemli değil, baksınlar.
Çünkü ısıtıyor mu diye biraz bekletmemiz lazım. Şimdi düğmesi çalışır.
Şu açık hangi şu mu ha bu açık kapı. Bak bu tarafı açıp kapatıyorsun.
Anladım. İşte ısıtıyor mu? Abiyle düştük yola ama hadi bakalım. Abi o kadar alçak gönüllü ki almak istemesem de almalıyım diye hissettiriyor bana.
Su var şurada dur. Zabıtanı şurada koyalım öbür türlü. Su koyup. Şuradan biraz su koyup yakmayalım biliyor musun?
Su mu? Tamam. Ne hortum varmış ya baksana. Yavaş dök abi. Tahta mı bura ne?
Şu ileri mi alalım? Al ileri getir abi. Dur. Şu kenarda bir şey olmaz.
He, şurada koyabilirsin azıcık. Çok koymana gerek yok ona.
Şimdi az bir şey olsun da yanmaz.
Hı hı. Yeter onu. Fazla koymana gerek yok.
Hı?
O düğmeleri standını tutarsın. Nasıl olsa böyle aham şaham çalışılmaz.
Tamam. Gel burada da fiş var, getir bak. Gel fiş var burada da.
Nerede? Dur elimize tutmayalım da çarpılırız marpılırız şimdi.
Ver sen bana bırak.
He.
İnşallah çalışıyordur bu fiş.
Patlatmayalım da bir yere.
Fiş çalışıyordur inşallah.
Vallahi bilmiyorum.
Sigorta açık mı kapalı mı?
Açık. Açık açık.
Şuradan açıp kapa. Aha şimdi bak yandı bak.
He.
Biz yanlış gitmişiz.
Arkası değil mi?
Ha.
He.
Sen bak ben şey dersem şunu abi bir yere koyayım da. Heh. Sen bir bak abi. Şu ısıttı mı bir istiyorsan çekeyim ben.
Abi çarpılmayalım.
Gerçi müşteride kimse yok.
He.
Isıtıyorum bak bana.
Bilmiyorum ki. Dur bakayım.
Gelin. Ama şurayı açalım bak aç. Heh. Ama çalış.
Ha oraya koymayacağız değil mi? Çalıştığı zaman. Yoksa koyuluyor mu?
Oraya mı?
Koyuluyordur herhalde ya. Bu özel taştan bir şey. Yo plastikmiş ya.
Yok eridi o.
Ha bunu böyle koyacaksın.
Soğuyor.
Su atıyor mu ona bakacağım da.
Su mu yok acaba fazla onda?
Yoksa şu anda ısıtıyor. Aman elini sürme dur.
Ha ısıtmış he, çekelim.
Isıtma var.
Çekeyim mi?
Çek abi çek.
Lan da.
Ulan. Bunu da öyle bir yere yapmışlar ki. Bunu şimdi nereye koyacağız?
Böyle elimde tutarız ya bir şey olmaz. Dur. Soğuduruz. Ha, bırak sen bana. Ha.
Anladım. Su atıyor mu onu anlayamadım ya.
Çalışıyor.
Bak bunun da özelliği zaten şu. Şunun içindeki suyu oradan buharını güzel gönderme.
Verir o ya. Ya 20 lira bir şey değil.
Yok.
Alamazsan zaten almaya kalksan belki de pahalıdır da.
Normalde eski modeli de.
He.
Ya almaya kalkarsan tabii ki sıfır bir şey alınca şimdi ne kaldı? Her şey pahalı.
Tabii. Çalışıyor ama ben sana şiddete gerek yok.
Anladım. Memleket nere abi senin?
Nevşehirliyim ben.
Her şey.
Çalışıyor. Koydum mu?
Su koyduk işte onu atamadık.
Koydum.
Su atıyor mu diye baktık da.
Şunun kapağını atayım mı? Gerek yok.
Neyin kapağı abi?
Şurada. Şu kapağı yok ya.
Ya suyu da ben kapak ellemedim ki.
Ne yaptın onun kapağını?
Orada mı?
Ha orada mı?
Bilmiyorum ki.
Almadık mı?
Kapağını kaybettik galiba.
Kapağı mı?
Şunun bir kapağı var ya bu şu. Oradan mı bıraktık acaba abi?
Bunun içine bak, buraya bak, buraya.
Yok yok. Bir orada baktık ona, bir de oraya götürdük değil mi?
Yok.
Başka bir şey yapmadı.
Zaten o kırıyordu değil mi onun kapağı?
Kırık da o süs olarak durur ama bunda. Baksana.
Buna bir kapak alamayız mı?
Soğudu mu bu? Soğudu ya.
Hemen soğumaz abi o.
Apo bunun üstüne mi koyuyor bunu?
Yok plastik abi.
Buyur abi.
Ben de ona baktım da erir.
Abi 75.
Nereden bakalım? Elektrik falan alıyor, çalışıyor, ısıtıyor da.
Yanlış baktı o teli de herhalde öyle bak.
O teli orada çıkar, çıkıyor, tel çıkıyor, tel çıkıyor. Çıkar, bir şey olmaz, tel çıkar.
Evet abi buna 50 dedi.
Koyayım poşete. Bir şey değil, çalışıyor görüyorsun.
Yok çalışıyor abi, bir şey demedim dur.
Ha, yapabiliyorsan al.
İşte ona bakıyorum ben de. Çünkü çok şey var evde biliyor musun?
Yapamazsan uğraşma. Ama
En son beni atacaklar evde. <laughs> Aynen.
tamam da oğlum.
Hayırlı işler. Sağ ol. Koyun poşete toprak. İstiyorsan kapağını bakayım oradan bırak.
Yo ben sana bakarım abi ona. Ben zaten dolaşıyorum ya. Güzel de bir sandık var burada. Tüyü boş ver de sandık daha iyi gibi. Sonradan yapılmamış ya. Ben de eski sandık sandım ama yapıştırmaymış şunlar.
Eski o.
Yo şunlar yapıştırma ya.
O yapıştırma.
Çinlilerin minlerin yaptı şimdi.
Kaç para istiyor?
Bilmiyorum ki valla.
He? Bir 50 lira vereyim götür hadi 25 lira.
<laughs> Dedim ben sana orada kalmıştır diye.
Ha. Buna bir şey lastik takacaksın da bu.
Anladım.
Ya bu.
Ha bunu her türlü uydururuz. O bir sıkıntı değil de.
Sen bak da.
Vallahi arkadaşlar baktım ben çalışıyor.
Allah Allah, bunun koyma yeri illa vardır ya.
He?
İlla bir koyma yeri vardır. Bunu mesela.
Vallahi ben senin bak.
Adam koca stand yapmış sonuçta buna, değil mi? Ben bunu buradan aldım.
Bunun üstüne olması lazım. Üstüne koyuyor.
Ama sıcak olsa erir.
Eritiyor, eritiyor.
Acaba sıcağa dayanıklı silikon mudur bu? Baksana.
O çay içiyorsan.
Yok abi çay bana ver.
Koyun mu poşete? Toprak.
Dur abi, kararsızım.
Sen karar ver. Alamazsın o paraya bak.
Biliyorum biliyorum.
Şunu yerime git başka yerde sor gel dursun, önemli değil.
Sandığa ne kadar istiyorsun?
Sen de abi 150 istiyorum bak onu.
150 istiyorum.
Vallahi 100 lira alışı var sermayesi.
Abi de yanımdaki abi de ikisi arkadaş herhalde, ikisi de güzel insan. Muhabbeti uzatıyorum aslında. Yani almak istemesem de alacağım bu ütüyü.
Bisiklet mi? 70 lira. Vallahi düşünme toprak.
Bunu alsak şimdi.
Şu ütüyü alamazsın bak.
Biliyorum biliyorum.
200 lira. Belki de 500 alamazsın ütüyü.
Ya bu farklı bir şey şimdi, evde yer kaplamalı bir şey ya.
Evet abla. Yok.
Sepetlere ne istiyorsun abi, şu sepetlere?
Ver onlardan 20 lira ikisi.
Ha şöyle kutu.
O bağlıydı, çıkardım onu.
Ha böyle olacak. Bir de şuraya olacak tamam. Bu nasılmış?
Bir şey yok.
O biraz şey. Aynen. O çuvalı tamam. Dışına geçiyor. Heybes.
Bir temizliğimiz böyle başka bir şey yok.
Bunu üstten örsek.
Kaçırma bak onlara.
Ya ütü şimdi kalabalık yapar gibi geldi evde.
Ütüyü al.
Bu fiyata
Yok o kadar bir şey, ağır bir şey yok onda bak.
evin şeyinde de.
Bu daha kaba, bundan ona kaba.
Bu ayrı yerde ama. Hani bu banyoya falan koymak için.
Ver ikisini 15 verin aldım hadi. Bak ütüyü de al 65 lira.
Sepetleri alayım yeter ya.
Al kıyak 50 lira verim hadi. Bunlar da benden olsun bak.
Yok yok.
Bak başka kıyak yapma bak. Vallahi diyor bunlar istemiyorum. Ha, tamam 50 lira. Kalabalık kalsın ben onun için.
Nereye koyacağız onları?
Korkma sen önemli değil.
Bir poşet ver o zaman abi bana. Ütüyü zaten alacaktım ama <laughs> abi sepetleri de hediye yaptı yanında. Ne kadar büyük la bu. 50 liraya iki sepet.
Koy abi.
Sıcak mıdır bir baksana.
Yok az bir sıcaksa şöyle soğusun biraz bunlar.
Ya yakar.
Koy onun içine.
Dur. Şunu şöyle bir koyalım.
İçinde de
Dur. Fişini de böyle koyalım. Yanar mı acaba? Bakayım mı?
yanar herhalde. Hı? Yakar mı? Biraz soğusun koy oraya.
Vallahi bilmiyorum. Yakar bu. Şimdi dursun şöyle.
Yakar biraz soğusun.
Sepetlerimi nasıl alacağım?
Onu sana ben vereceğim böyle.
Sen onları köşeye koysana, ben dolaşayım geleyim yanına. Parasını vereyim.
Tamam.
Heh. Şuradan alıver abi. Sandığa çok dedin. Sandık da iyi de sandığa çok dedin.
Vallahi 100 bin lira aldım abi.
Doğrudur.
Vallahi 100 lira sermayesi var. Yalan söylüyorum. Ben de ekmek yiyeceğim abi. Bu eski sandık bak.
Tamam. Yo eski değil ya. Baktım ben ona şimdi.
Ama nakış yok.
Aa bak. Çin malı.
Doğru.
Aa bak şeyler çıkıyor da. Vallahi arkadaşlar iki tane şöyle kocaman sepet aldık. Şunu onaracağım üstünü. Altı iskeleti sağlam. Abi ütüyü de verdi, 50 lira dedi. Şimdi hani ütü 30 liraya falan geldi.
50'ye ben aldım abla zaten. Ankara'dan aldım 50'ye. 40 lira veriyorlar abi.
Ben ne yapayım? İşte para vermez.
<laughs>
Allah Allah.
50'ye aldıktan sonra ne yapacağım abi? Niye vereceğim ben? Doğru mu?
Aynen.
50 lira almış benden ne yapayım? İstersen para alma oğlum. Tövbe yarabbim yarabbim.
Bunu nasıl koyalım ya? Bir kenara koyayım mı abi? Ben bir de geziyorum şimdi. Şunu da senden aldım zaten.
Sos var mı?
<laughs> Şunu da demin almıştım ya.
Ne aldı o?
Bu çöp kovası.
Ha şey. Koy içine abi şunun içine.
Sağlam olan bu herhalde en çok.
En sağlam o. Öbürü. İstersen onu da içine koyalım mı?
Bak bunu buna koyayım.
Yüksek.
Ama senin yanında bir yerde olması lazım bunların. Ben şimdi almayacağım. Biraz dolaşayım diyorum şurada.
Şunun içine koy abi.
Bu yanar mı? Dur. Bunu şöyle tersine koy.
Bir dakika ben bunu şöyle koyayım.
Onu öyle koparlar abi.
Soğusun biraz.
Şu hortum koparsa bir işe yaramaz.
Kopar mı?
Dur.
O zaman
Ters koy şuraya doğru. Onu da sökme. Yan koy işte ya. Poşete değmesin. En fazla yanarız.
hah, tamam.
Hah. Onu ben şimdi giderken araba ileride.
Tamam abi, unutma.
Alırım.
Arıyorum bulamıyorum.
İstiyorsan arkana yanına koy.
Gördün.
Aldık da.
Lan Allah, dur araya koyayım.
Burada dursun. Şu arkadakiler de kimin?
Dur.
Arka tarafta mı senin?
Bura yok.
Ha.
Şöyle koy.
Ha, kırılmasın da abi şunlar. Ben bunlarla uğraşırım biliyor musun?
Ha, şöyle tamam.
Sepetlerle.
Bunu şöyle koy abi.
Örerim örerim. Ha. Sen buradasın zaten.
Buradayım abi.
Hemen gitmiyorsun.
Burada lazımsa bunlarda bir şey vereyim sana artık.
Bilmiyorum ki abi, bakıyorum valla.
Bak ben varsa.
Yok yok gel bak.
Burada da ayıcıklar mayıcıklar var.
Bak varsa verin, yoksa.
Oraya da bakarız.
Ben ondan lazımsa vereyim sana.
Burada yatak bile varmış ya. Yatak bile varmış diyorum, küçük yatak, çocuk yatağı.
Yatak ya bu ya.
Ha. Böyle bebek şeyleri falan bana lazım değil de.
Ama bilmiyorum sana ne lazım sana.
Saat maat var.
50 kere kaldı.
Çerçeve ne kadar abi?
Pilli pilli.
Hı? Ne kadar, ne kadar?
Ne diyeyim sana ya?
<laughs>
Pazarı 1 lira ekmek verecek sana. Kaç para yarar sana?
Ben söylemem ki, sen fiyat söyleyeceğim, ben bakıyorum.
Söyle ya. Numara söyle de diyorum sana.
Bu neymiş? Fişli neyi var bunun?
O Ceylan fiş takmışlar.
Işık yeri herhalde. Ama ışığı neredeymiş la bunun?
He, şükür. Kaç para yarar sana? Söyle kardeşim seni kırmaz değil mi?
Bu içi de yok. Biraz sökükmüş abi bu ya.
He?
Bayağı bir söküğü falan var bunun.
Nasıl?
İçinde şey saniyesi falan da kopmuş bunun, neyse.
Yok yok neresi ya?
Baksana saniye maniye gitmiş aşağı.
Saniye değil ya, sana fişi burada bak fişi kesmiş.
Yok yok, şunu diyorum bak bak. Akranları var ya şu kadranlar.
Yok önemli ya. Kaç para yarar sana?
Düşmesin ya. Neyse baktım.
He? Bu sade bu çerçevesi ya yine 50 lira yapmazlar ya. Sana 50 lira olur artık. Onlar da 25 lira olur bak bunlar da 25 lira.
Ya bunlara gerek.
He.
Saatler var.
Çerçeveler de 5 lira var ufaklar. O büyükler de var 10 lira.
Ya bu da plastikmiş.
O pilli pilli bu da aynı bu da sarı kar.
Biliyorum biliyorum abi.
Lazım sana bulamaz o para. O gece lambası. Şey, kapıların girişine takıyorlar. Düzenliyor düzenliyor.
Anam aplik abi.
He.
Hı hı.
Bak bunlar kapıların girişine bak şeyler de var, elektriğin de var burada.
Aha, biliyorum biliyorum. Kapı apliği bunlar. Hı hı, ignitör var içinde.
Onu var aynı.
Karpuz da var.
Onlar da lampa.
Aynen.
O bir lampa o ağzında bu şey kafasına bak.
Aynı onlar. Onun altı yok sadece.
Ha onun altı var, bunun altı yok. Bu altı var.
Hı hı. Yoksa ikisi de aynı.
Lazımsan al, ekmek yersin. Bunlar sana 10 lira olur tanesi.
Anladım.
Al.
Geri götürmeyen niye verecek? Verecek gidecek ben diyor. İlk defa çıkıyorum ben ya. Dur abiciğim. Yanıyor yanıyor.
Vallahi arkadaşlar, abiler güzel insanlar. Muhabbetleri de hoş. Sırf muhabbetler uzasın diye alışverişi uzattım. Haklarını yedim diye düşünüyorum.
Oraya tak cerana tak ve gelmezse parasını almam kork.
Haftaya inşallah yine görürsem onları, kahvaltıları benden.
50 lira de sen 20-30 lira ver.
Bu da buradan söz olsun. Yine buradan yayınlarım inşallah.
Sen git orada tak gel. Kardeşim burada.
Neyse, kolay gelsin abi.
Sağ olun. Lazım sana abi.
Yok, lazım değil abi o şimdi. Var mı diye bakıyorum öyle.
Bunlar da vereyim.
Sen dedi, sen çerçeveleri nereden alıyorsun bu kadar?
Bunlar ne o özel mağazalar bunlar çerçeveler ya. Parayı alamazsa çerçeve. Ya bunlar hangisi alırsa diyeyim bunlar sana 25 lira olur. Ya yakamaz olsun. Ya o kadar bulamazsa. Bunlar 50 lira dedim vermedim bana. Bir tane kalmış. Yak yak. Lambası var ki orada ceyran orada.
Dolaşayım abi, zaten gene geleceğim.
Tamam abi.
Malzememiz burada nasıl?
Tamam sen.